Merhaba dostlar, ben Erol. Bu videoda sizlerle birlikte çok süper bir telefon hakkında konuşacağız. Şu an Türkiye'ye gelmedi ama Türkiye'ye geldiği zaman uygun fiyatlı bir şekilde gelecek tahminimce ve dediğim fiyatlara gelirse kesinlikle bir on sekiz on dokuz Mart'a kadar beklemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Bu telefon o zaman tanıtılacak. Telefonumuzun ismi Samsung Galaxy A yirmi altı. Şimdi A yirmi altının tahmini fiyatından bahsetmek gerekirse büyük ihtimalle Türkiye'ye on üç bin T L ile on bir bin T L arasında bir fiyat etiketiyle birlikte girecek. Ek olarak da bu fiyat bandına bu tarz özellikleri sunan farklı cihaz maalesef ki bulunmuyor. Bulunsa da ya ithalatçı garantili oluyor ya da farklı eksiklikleri bulunuyor. Dediğim gibi Samsung'un A yirmi altı modelini bu fiyatlara gelirse kesinlikle alın. Hatta şu an telefon alacaksanız bir on gün bekleyin. on gün sonra tekrardan bu telefon uygun fiyata gelirse kesinlikle tercih edebilirsiniz. Peki bu telefon neden bu kadar güzel? Yani neden bu kadar sizlere öneriyorum? Eksileri illaki var ayrıca. Bunlardan da bahsedeceğiz ama güzel özelliklerinden biraz bahsetmek istiyorum. Öncelikle dış tasarım olarak baktığımız zaman artık arka tarafta yeni tasarımı bulunuyor. Bu tasarım bence mükemmel olmuş. Ayrıca arka tarafımız camken yan tarafları ise metalik görünümlü plastik olarak geliyor. Buranın da dikey bir yapıya sahip olduğunu söyleyebilirim. Ama ön tarafına geldiğimiz zaman damla çentik ve kalın çerçeveler var. Evet, kendi fiyat segmentine göre normal olduğunu söyleyebilirim ama biraz daha ince olsaydı kesinlikle mükemmel olabilirdi. Şimdi ekran ve bataryasını biraz sona bırakmak istiyorum. O kadar yüksek geliştirmeler bulunmuyor ama kamera ve işlemci kısmında güzel olduğunu söyleyebilirim. Kamerasından başladığımız zaman elli megapiksel değerinde ve f bir nokta sekiz diyafram açıklığına sahip O I S destekli bir ana kameraya sahip. Bu ana kamerası sayesinde gündüzleri çektiğiniz fotoğraflar ve videolar kesinlikle yeterliyken geceye geldiğimiz zaman fotoğraflar da yine yeterli, videolar kısmında ise az bir şey kalite kaybı oluyor. Bunun yanında O I S desteğiyle birlikte titreşimleri engelleyebiliyor ve tempolu koysanız bile neredeyse tamamını yok ettiğini söyleyebilirim. Buna ek olarak ikinci ve üçüncü kamerası sekiz megapiksellik geniş açı kamerası ve iki megapiksellik makro çekim kamerası. Geniş açı kamerası gündüzleri yeterli ama geceye geldiğimiz zaman çok yüksek performans vermiyor. Makro çekim kamerası ise bu tarz ışıklı ortamlarda yine yeterliyken maalesef ki yine düşük ışıklarda çok yüksek performans verdiğini söyleyemem. Buna ek olarak da dört K'da otuz F P S desteği ve bin seksen p'de yine otuz F P S desteği var. Burada altmış F P S desteğini beklerdim ama maalesef ki Samsung burada koymayı tercih etmemiş. Ayrıyeten slow motion videolar çekmek isterseniz dört yüz seksen kareye kadar yavaşlatılmış bir şekilde çekebilirsiniz ama biraz ışıklı bir ortam olması gerekiyor. Işık yoksa çok kaliteli çekimleri yine ağır çekimlerde alamıyorsunuz. Bunun yanında ön kameraya geldiğimiz zaman on üç megapiksel değerinde ve f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip bir ön kamera var. Bu ön kamerada kendi fiyatına göre yine başarılıyken ayrıyeten gündüzleri çektiğiniz fotoğraflar ve videolar kesinlikle yeterli. Geceye geldiğimiz zaman yine biraz da olsa kalite kaybı oluyor ve özellikle videolar kısmında yani Instagram'a vesaire atacaksanız çok yüksek performans vermiyor. Ayrıca ön tarafta da bin seksen p'de otuz F P S maksimum kayıtlar alabiliyorsunuz. Özellikle ana kamerasının ben başarılı olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında diğer yardımcı kameralarda Işıklı ortamlarda güzel performans verecektir. Şimdi burada Samsung'un Exynos bin üç yüz seksen işlemcisi var. Bu işlemci maksimum iki nokta dört gigahertz hızlarında çalışabiliyor ve beş nanometrelik üretim teknolojisiyle birlikte geliyor. Bunun yanında telefonumuzda altı gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabaytlık depolama alanı eşlik ederken işlemcimizin performansına baktığımız zaman AnTuTu on kısmında altı yüz elli bin puanları zorlayabiliyor. Geekbench altı skorlarında ise bin on puanı tekli çekirdekte, çoklu çekirdekte ise iki bin dokuz yüz yirmi puanları verebiliyor. Peki bu telefonun performansını hangi telefonla kıyaslayalım? Samsung Galaxy A elli dörtte kıyaslayabilirsiniz. Çünkü aynı işlemci Samsung Galaxy A elli dörtte de bulunuyordu. Yani şu an A elli dört kullanıyorsanız bu telefona geçmeniz mantıksız olacak. Çünkü aynı performansı veriyor. Ek olarak da daha giriş seviyesi bir telefona sahipseniz yine bu telefona sırf bu performans için geçebilirsiniz. Oyunlar kısmında orta ayarlarda altmış, yüksek ayarlarda ise P U B G'de kırk beş F P S desteği, Genshin Impact'te ise droplu bir şekilde yani F P S düşmesi anlık olarak görerek otuz F P S'i alabiliyorsunuz. Ortalama oyunlarda ise yine akıcı bir şekilde oynayabilmenize imkan sağlayacaktır. Arayüzde donma ve kasma kolay kolay yaratmayacaktır. Yani Samsung Galaxy A elli dördü kullananlar bilir, çok yüksek bir performans kaybı arayüzde olmuyordu. Bu telefonda da eğer ki yazılımsal bir sorun olmazsa kolay kolay olmayacaktır. Son olarak hafıza kartından vazgeçemeyen kişiler için de burada iki terabayta kadar hafıza kartı desteği var. Yani eğer ki hafızanız yetmezse burada kesinlikle sorun etmenize gerek yok. Direkt hafıza kartını takarak sorununuzu çözebilirsiniz. Şimdi gelelim ekran kısmına. altı nokta yedi inçlik bir ekrana sahip, abilerinden kalır bir büyüklüğü yok. Aynı büyüklüğe sahip. Bunun yanında Super AMOLED yüz yirmi hertzlik ekran yenileme hızına sahip. Super AMOLED olduğu için siyah yerleri siyah yapıyor ve ekran daha kaliteli gözüküyor. Artı olarak da sürekli açık ekran desteği de bulunuyor. Gelen bildirimleri ve saati ekran kilidini açmadan yine görebilirsiniz. Parlaklık kısmında ise parlaklığının yeteceğini düşünmüyorum. Yani özellikle güneşli havalarda ekranı görmekte zorluk çekecekken bin seksen p çözünürlüğe sahip bu ekranımızda Corning Gorilla Glass Victus Plus camı bulunuyor. Burada koruma kısmında kesinlikle kaçınmamışlar. Bu cam hem çizilmelere karşı hem de kırılmalara karşı biraz dayanıklı. Yani kolay kolay kırılmayacaktır ama siz yine ekran koruyucuyu taktırmayı kesinlikle ihmal etmeyin. Gelelim bataryasına. Şimdi abilerinde olan bir özellik geliyor. beş bin miliamperlik bir bataryaya sahip ama diğer özellik maalesef ki gelmiyor. Peki ne? A otuz altı ve A elli altıda bulunan kırk beş wattlık destek yok. Bunun yerine yirmi beş wattla birlikte ortalama olarak bir doksan beş dakika içerisinde telefonu sıfırdan yüze şarj edebiliyorsunuz. Özellikle şöyle bir eksisi daha var. Kutusundan maalesef ki adaptör çıkmıyor. Sadece U S B Type-C'den U S B Type-C ara kablosu çıkıyor. Bu adaptörü de gidip kendinizin yine satın alması gerekiyor. Geçen fiyatına bakmıştım. yedi yüz T L filandı. Yani bu telefonun üstüne bir yedi yüz T L daha ekleyerek adaptörü satın alabiliyorsunuz. Tabii ki de yan sanayi adaptörler falan vesaire de var. Bunları da tercih edebilirsiniz ama orijinal almanız kesinlikle her zaman daha iyi olacaktır. Şimdi bağlantılar kısmına geldiğimiz zaman beş G desteğimiz var. N F C desteği bulunuyor. Wi-Fi desteği ise Wi-Fi altı olarak geliyor. Genel olarak bağlantılar kısmında iyi olduğunu söyleyebilirim. Sudan ve tozdan korkmanıza gerek yok. I P X yedi sertifikası ile birlikte suya karşı dayanıklılığı var ama bulduğunuz her suya da telefonu sokmayın.
Yani suya soktuğunuz zaman bozulma olasılığı da var, düşük ihtimal olsa da siz yine suya kolay kolay sokmayın. Telefonda çift hoparlör bekliyordum ama maalesef ki çift hoparlör yerine tek bir hoparlör var. Bununla birlikte ses kalitesinin yine idare edeceğini düşünüyorum. Yani kalite olarak çok kötü olmaz ama ses yüksekliğinin çok fazla olacağını düşünmüyorum. U S B Type-C üzerinden de kablolu kulaklığınızı takabiliyorsunuz. Artık bu modellerde de Lightning girişi kalktı. A yirmi beşte vardı ama bunda maalesef ki artık bulunmuyor. Direkt U S B Type-C üzerinden takmanız gerekiyor. Ayrıyeten A yirmi beşte suya ve toza karşı dayanıklılık da yoktu. Bu modelde olması yine mükemmel olmuş. Parmak izi okuyucusunun ekranın altından gelmesini isterdim ama yine yan tarafta bu tarz parmak izini sevenler de var. Onlar için özellikle mükemmel olacaktır ama ekranın altından gelmesi biraz daha güzel olabilirdi. Şimdi gelelim son taraflara, birazdan mükemmel bir özellik hakkında konuşacağız ama şu özelliği de ben anlatayım. Çift SIM desteği var. Hafıza kartı takarsanız ikinci SIM'i kullanamıyorsunuz ve eSIM desteği maalesef ki bulunmuyor. Güzel özellik ise burada altı yıl güncelleme alacak bu telefon. Yani şu an iki bin yirmi beş yılında bu telefonu aldığınız zaman iki bin otuz bir yılına kadar hem One U I sürümünü, yani Samsung'un arayüz sürümünü hem de Android sürümlerinin hepsini iki bin otuz bir yılına kadar alarak güncel bir telefon olmaya devam edecek. Yani ileride satmak istediğiniz zaman güncelleme aldığı için bu telefonu yine rahat bir şekilde satabileceksiniz. Ek olarak da ileriki zamanlarda gelecek bazı özelliklerden mahrum kalmayacaksınız. Bu telefonda da kullanabileceksiniz. Tabii ki de Samsung Galaxy S yirmi beş Ultra ya da yeni çıkan modellere gelen tüm özellikler bu telefona da gelmeyecektir. Yine belli başlı özellikleri bu telefona da güncelleme ile birlikte vereceklerdir. Şimdi bu telefonun tanıtımı on sekiz Mart'ta olacak. Fiyatı da zaten o zaman belli olacaktır. Lansmanla birlikte Samsung Türkiye burada satışa sunacaktır. O lansmana gittiğim zaman telefonların hepsini inceleyeceğim teker teker. Yani eğer ki bana gönderirlerse ayrı olarak da zaten incelerim. Bunun yanında bu telefon dediğim gibi uygun fiyata gelirse özellikle kendi fiyatında bulunan telefonları bayağı kenara atacaktır diye düşünüyorum. Çünkü özellikle altı yıl güncelleme olayıyla birlikte Samsung'un A yirmi altı modeli kendini bayağı öne atmış diyebilirim. Eksileri dediğim gibi yirmi beş watt desteği, ek olarak altmış F P S video kaydı bulunmuyor, damla çentik ve çerçevelerin kalın olması. Bunun yanında kamera kısmında özellikle geniş ve yakın çekim kameralarını biraz daha iyi yapabilirlerdi. Peki sizce bu telefon nasıl olmuş? Yorumlar kısmına bekliyorum. Bu tarz videolar için de takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.